Selamünaleyküm dostlar, biliyorsunuz ki Charmquell abimiz bir tane video çekti ve bizi yakalatacağını düşünüyor. Arkadaşlar bu videodan dolayı çok korkan kişiler oldu. Merak etmeyin, ilk başta sizlere bir şey olmayacak. Bunu bir satanlar ilk başta düşünecek arkadaşlar. Sizlere hiçbir şey olmayacak. Bizde tamamen loglarınız siliniyor ve keyleriniz geri veriliyor. Panel alırsanız arkadaşlar loglarınız sililse bile panel sizden asla gitmiyor. Arkadaşlar bizde tamamen güvenç var. Bu bir zaten arkadaşlar ve 3 günden beridir zaten 29'a yakın satış yaptık ki bu zaten panel satışıydı. 15'e yakında CC kart satışı yaptım. Şimdi arkadaşlar yeni şeyler de geldi bize. Şimdi arkadaşlar WhatsApp fake numara 50 TL. Tek kullanımlık bir numara oluyor. Hiç kimse girmeyecek arkadaşlar numaraya. Tek kullanımlık bir numara. Ona göre bir bilginiz olsun. Ondan sonra takipçi alım satım da arkadaşlar bir arkadaşımız da bununla ilgileniyor. 1K takipçi 5, 10K takipçi 70, 20K 170, 120, 50K 220. Böyle yeni güncellemeler geldi arkadaşlar. Hepiniz zaten alanlarda sorabilirsiniz. Herkes memnun ki çoğu kişi de alacağını tekrardan belirtiyor. Arkadaşlar şimdiden görüşmek üzere. Tekrardan bomba gibi haberlerle geliyorum ve loglarınız tamamen siliniyor. Charmquell'de hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Siz bize güvenebilirsiniz.